Hepinize arkadaşlar, bugünleri biz kanalımıza devam ediyoruz. En son Polat da bize böyle bir şey söylemişti. Sen niye kale yapmıştın diye. Ben diyorum ki güvenli olmamız için. Şöyle bir. Evet. Bakın. Bu. Etrafımız, etrafımız neden bu kadar karanlık? Allah'ım yarabbim ya. Neyse ben uyuyayım. Miyav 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 gel gel gittik gittik. Miyav miyav gel gittik gittik. Şöyle bir bunları pişirmemişiz abi. Ben de diyorum niye açlıkta öleceğiz herhalde biz. Burada unutmuşuz burada. İşte bir sürü bu yatağı ben niye yaptım ya? Kim yatacak oğlum burada? Siz yatarsınız. İşte hemen. Oy pardon pardon. Polat adam da çok sinirlendi. Silah çıkartıp ben bırakacağım. Neyse la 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 ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben bu sadece bir de etrafta gezen bir manyak. La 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 la. Böyle dediğim bak çok sinsi bir ve çok iyi şimdi burada. Şöyle bakalım. Tabii bok yok la. Neyse la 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 la. Ha la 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 la. Ha ha la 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 la. Erboy zaten hiç yok. <laughs> Arkadaşlar. Valla rahatım. Valla siz de rahatsınız. Abi garip olaylar oluyor biraz. Köpeği öldürdü. Zaten sinirli olduğumu görüyor. O yüzden belki beni bırakmıştır ya. Belki kendisi de üzülmüştür. Şöyle bir. Biraz çok fazla fazla odunlar toplayalım.
Arkadaşlar şimdi evimizi güvenlendirmek için bir tane yöntem buldum. Ağaçlara, meşe fidanlara ekeceğiz. Ekeceğiz ki arkadaşlar. Şimdi biz ekeceğiz onları, zombilerin gelmesi biraz zor olacak. Mesela diyelim kaçıyoruz bir tane zombiden. Zombi elinde kılıç tutuyor. Her gün yani güçleniyor. Her günde güne güçleniyorlar. Birisi beni kovalıyor. Öyle işte. Hemen de kaçmak istiyorum. Ben zekiyim. Zombi bak. Ee, o ağaçlar takıldıktan sonra gelecek peşime. Ben ise direkt ben ise direkt kaçacağım. Ben kurtuldum. O yüzden ağaçları kırmak lazım. Ya nasıl bir adamım ya. Hem kötülük yapıyorum hem de iyilik yapıyorum. Yani hem adam, odunları kırmak kötü bir şey. Ha? Lan koy, koy zannettim ya. İnekmiş. Ya koyuna ihtiyacım yok ya. Sadece öyle zannettim öyle. Neyse tamam. Odunları kıralım. Fidanları da alalım. Kaç fidanımız oldu? Üç. Az ama neyse. Dökülürler. Evet. Dört tane. Şurada da bir tane kıralım. Bak bakalım şöyle dört tane. Şurada da beş. Altı. Yedi. Burada X P kalmış. Allah Allah. İneğim ya herhalde. Neyse. Şöyle bir hangi ağacı kıracağım? Şu ağacı kıracağım. Bir. Şöyle bir. Evet. Şurada yardımcı olsun. Şöyle bir şurada bir ekelim. Geri koyalım. Evet. Evet. Topladım hepsini. Bayağı bir odunumuz da oldu arkadaşlar. Şu çubuğu alalım. Evet. Şimdi tarla yapalım.
Süper oldu. Şöyle bir biraz şöyle burada kalmış. yedi tane var. Güzel, çok iyi. Şöyle bir Aa, araba da düşmüş. Yok, çok güzel. Evet. Bir dakika. Şu gülü ekelim bir tane. Şunu ekelim. Şimdi on altı tane yeter. Bayağı bir olduk yani. Evet, kaç tane odamız var artık? Hı, yerimiz yok. Tamam. Ama şu düştü. Şimdi şunu koy buraya. Evet. Seni bir öldürsem. Gelir misin bana? Gelmiyor. Ya ne olacak o? Bunu atalım. Evet. O, o yetişmiş, ne kadar güzel. Şuna da yetişenler var ha. Bekmediğim sürece. Duymuşlar. Bojak duymuş beni. Demiş ki tamam ekelim seni. Şöyle bir kedisi koymuş. Evet. Şöyle bir şurayı da bir öne de koymam lazım.
Bir dakika, şunu bir kıralım. Burada değil, şurada olsun. Evet. Arkada zombi bile. Zaten bu kedi gözetliyor. Ne haber lan? Çok güzel. Şöyle bir. Ben geldim. Oo, çok iyi oldu bu da pişmeleri. Koltukları şöyle bir. Şurada şöyle şöyle. Bir dakika, şunu pişireceğim. Bu da kalsın. Oha, yedi bir tane daha şey yapacağım. O sattık. Açılır mı şöyle? Evet, böyle. Evet. Evet, gel. İyi alalım. Şöyle bir. Ah be, şöyle bir hani e, kazma götür götürelim. Kazma burada mı? Evet. Hadi görüşürüz. Artık köpek eski köpeği kulübesi şöyle bir yok edelim. Yani köpeğim öldü. Çok sinirliyim. Bir tane eskiden benim de köpeğim vardı. Evet. Her neyse arkadaşlar, daha sonra geldik. Hoşçakalın. Bay bay.
Style.